Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosu çekeceğim. Ama bu sefer Tonton Craft değil arkadaşlar. Kendi yaptığım çok güzel, sizin de beğeneceğiniz bir ağaç ev. Arkadaşlar ben kreatifde yaptım. Sadece kreatif. Arkadaşlar bir de kardeşim de yardım etti. Bakın şöyle bir tane <clears throat> şu an yanımda arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar şöyle bir tane buraya balık tutma yeri yaptık. Arkadaşlar Allah, dur bir dakika arkadaşlar, şuraya kırmışız. Böyle bir tane yol yaptık. Gidiyor gidiyor. Sonra da kocaman bir tane çok güzel ağaç ev yaptık. Burada da at var. Nedense her şey obsidian yaptım arkadaşlar. Creeper falan patlıyor, beni sinir ediyor sonra. Girdik. Girdik arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şöyle şimdi mesela <coughs> kusura bakmayın. <laughs> Yani yanlışlıkla chest açtım. Her neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Buradan bakın. Buradan uçuyoruz. Uçacağım fada be. Arkadaşlar sonra buraya buraya girdiniz ya mesela. Ha, kardeşim de geldi arkadaşlar. Buraya geldik. Tamam. Geldik buraya. Ya uç ya. Burada balık falan tutacağız arkadaşlar. Dur. Bir, bir dakika arkadaşlar. Hemen devam edelim arkadaşlar. Kaan kardeşim de geldi. Allah. Arkadaşlar o Survivor'da şu an. Ben kreatif diyeyim. Neden onu bilmiyorum. Allah. Ne oldu lan?
Abi ben niye kreatif değilim?
Ben de bilmiyorum cancık.
Ya oğlum niye vuruyorsun?
Ben vurmuyorum ki.
Ya abi vurma.
Ben vurmuyorum değil mi arkadaşlar?
Ya abi vurma.
Tamam tamam Allah. Arkadaşlar bu bölüm ee, sadece size bu evi gösterecektim. Başka bir şey yapmayacağım. Yani güzel olmuş mu? Güzelse like atmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar şöyle bir tane koruma yaptık. Aslında şey girer, örümcek girer ama her neyse gireni de öldürürüz. Her neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Ee, bu kadar iyi bir tane ev yaptık. Beğendiyseniz like atmayı unutmayınız ve her zaman dediğimiz gibi görüşmek üzere.
Like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye.